Sizler için derledim.
Buyurun.
Video transfer haberlerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Gündeme gelen iddiaları sizler için derledim. Videoya geçmeden önce günün sorusu olarak da gelecek sezon Süper Lig'de şampiyon takım kim olacak? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına
Soruya bak.
yazmayı
Yani buna Fenerbahçe harici bir şey diyen varsa objektif değildir, onu da söyleyeyim.
unutmayın. Şimdi daha fazla zaman kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. Juventus, Bayern Münih'in stoperi Kim Min-jae için resmi girişimlerde bulundu.
Ne gülüyorsunuz oğlum?
Alman ekibi Kim Min-jae için otuz ila otuz beş milyon euro arasında bir bonservis bedeli talep ediyor. Juventus'un amacı ise bu rakamı aşağıya çekebilmek. Liverpool, Real Madrid formasını giyen Brezilyalı yıldız Rodrigo ile ilgileniyor. Liverpool teknik direktörü Arne Slot, Brezilyalı yıldızı çok beğeniyor. Real Madrid, Arsenal'in uzun süredir gündeminde yer alan yirmi dört yaşındaki futbolcu için en az yüz milyon euro talep ediyor. Real Madrid'de geride kalan sezonda elli dört maça çıkan Rodrigo on dört gol attı, on bir de asist yaptı.
Gördüm Osimhen, gördüm.
Manchester United, Chelsea'den ayrılması beklenen Nicolas Jackson'ın durumunu yakından takip ediyor. Chelsea kapıyı yüz milyon eurodan açıyor olsa da bu rakam pek de gerçekçi değil.
Abi gerçekten şu gerizek neyse. Şu adama yüz milyon euro verecek bir enayi kulüp varsa gerçekten kutluyorum, helal olsun.
Kapıyı yüz milyon eurodan açıyor olsa da bu rakam pek de gerçekçi değil. Suudi Arabistan ekibi Neom, Granit Xhaka transferi için Bayer Leverkusen'e sekiz milyon euro teklif etti. Bayer Leverkusen Xhaka için on beş milyon euro istiyor. İki kulüp arasındaki görüşmeler bugün durma noktasına geldi. Premier Lig şampiyonu Liverpool, Newcastle United'ın yıldız golcüsü Alexander Isak için kulüple doğrudan temasa geçti. Liverpool, İsveçli forvet için kulüp tarihinin en yüksek tekliflerinden birine hazırlanıyor. Ancak Newcastle cephesi Isak'ı satmak istemiyor ve oyuncuya yeni bir sözleşme teklif edecekler. Isak'ın transferi gerçekleşmezse Liverpool, Ekitike'ye teklif yapacak.
Ya Liverpool niye Ekitike'ye gidiyorsun abi? Orada Osimhen var. Ne Ekitike'si ya? Ne Ekitike'si abi? Osimhen duruyor orada ya.
Newcastle formasıyla yüz dokuz maça çıkan Isak altmış iki gol ve on bir asistle takımına katkı sağladı. Liverpool,
Ya bu Liverpool'da hiç kafa yok ya.
Real Madrid'in ilgilendiği İbrahima Konate için elli milyon euro bekliyor. Fakat Real Madrid bir sene daha bekleyip gelecek yaz bedelsiz bir şekilde transfer yapmanın planlarını yapıyor. Juventus ve Kenan Yıldız yeni sözleşme için anlaşma sağladı. yirmi yaşındaki futbolcunun Juventus'ta yaptığı anlaşmaya göre İtalyan ekibindeki sözleşmesi iki bin yirmi dokuzdan iki bin otuza uzayacak. Genç Yıldız yeni sözleşmeyle birlikte Juventus'tan yıllık dört milyon euro kazanacak. Newcastle United Ekitike için Frankfurt'a seksen milyon euroluk bir teklif yaptı. Fakat yapılan bu teklif kabul görmedi. Bu teklifin kabul görmeme sebebi ise hem ödeme planı hem de teklifin düşük kalması. Geride kalan sezonda kırk sekiz maça çıkan yirmi üç yaşındaki golcü yirmi iki gol ve on iki asist kaydetti. Geçen sezonun ikinci yarısında Elif Elmas'ı satın alma opsiyonuyla kiralayan Torino, Makedon futbolcuyu kadrosunda tutmak istiyor. Elif için on yedi milyon euroyu fazla bulan Torino sözleşmede yer alan opsiyonu kullanmamıştı. Kısa süre içerisinde de on iki milyon euroluk bir teklifle Leipzig kulübünün kapısını çalacaklar. Sırp basınına göre Atletico Madrid boşta olan
Bakayım. Yaz abi ne yazmış?
Oğlum Yağız abi tweet mivit yok. Siz niye yalan söyleyip duruyorsunuz chat? Yağız abi tweet diyorsunuz. Adam tweet atmamış oluyor. Oğlum niye yalan söylüyorsunuz ya?
Dušan Tadić'le anlaşmak üzere. otuz beş yaşındaki oyuncuya başta eski kulübü Kızıl Yıldız olmak üzere Rusya ve Amerika'dan
Beyler canlı yayınını açacak halim yok adamın. Adama saygısızlık etmeyin bir zahmet. Adam kendi Yağız Sabuncuoğlu adı altında yayın yapıyor. Açıp da kendi canlı yayınımda izleyecek halim yok. Zaten Twitter'a düşüyor haberler. Twitter'a düştükçe bakarız haberlere yani.
teklifler vardı. Fakat görünen o ki Tadić gelecek sezon Diego Simeone ile çalışacak.
Saygısızlık bu direkt yani.
Milan, Monaco'dan Embolo'yu kadrosuna katmak istiyor. Fransız ekibi İsviçreli futbolcuyu göndermeye sıcak bakıyor.
İzleriz Durak sen izleriz.
yirmi sekiz yaşındaki hücum oyuncusu için de on beş milyon euro talep ediyorlar. Bayern Münih, Luis Diaz için altmış milyon sterlinlik teklif yaptı fakat bu teklif kabul görmedi. Alman devi Kolombiyalı futbolcu için Liverpool'a yeni bir teklif yapmaya hazırlanıyor.
Baktım Instagram'da da bir şey yok. Bak yalan söyleme, sıçacağım ağzına ha.
Liverpool oyuncu için seksen altı milyon sterlin talep ediyor.
Olur.
Aston Villa Brest'ten otuz dört yaşındaki kaleci Marco Bizot'u kadrosuna kattığını açıkladı. Sunderland, Kolombiyalı stoper Jhon Lucumi için ilk teklifini yapmaya hazırlanıyor. Bologna kulübünün
Galatasaray alıyordu bu Lucumi'yi, ne oldu?
yirmi milyon euroluk bir beklentisi de söz konusu. Benfica, Aston Villa'dan Enzo Barrenechea'yı kadrosuna katmaya çok yaklaştı. Portekiz ekibi bu transfer için on beş milyon euro ödeme yapacak. yirmi dört yaşındaki ön libero geçen sezonu kiralık olarak Valencia'da tamamladı. Toplamda otuz üç maçta sahaya çıktı, bir gol atarken iki de asist
Şimdi bir şey diyeceğim. Galatasaray Osimhen'e son teklifte elli milyon nakit vermiş direkt. Bu şeye göre ee, sizin bu sezon kaç para kalıyor? Şeyde, bütçede. elli milyon nakit artı bir de Osimhen'in şeyini seksen milyon mu kalıyor? Siktir git ya.
kaydetti.
Siktir git lan.
Kaleci arayışındaki Galatasaray, Manchester City'nin yıldızı Ederson için ilk adımını attı. Ederson'a şartlarını soran Galatasaray, Brezilyalı eldivenin maaş beklentisini karşılayabilmesi halinde Manchester City ile bir yıl daha sözleşmesi bulunan Ederson'un Galatasaray'a gelmeye de sıcak baktığı söyleniyor. İddialara göre Ederson on beş milyon euro maaş
Muslera'dan daha kötü kaleci bu arada. Seviniriz gelirse Galatasaray'a.
talep ediyor. Brezilya milli takımı formasını yirmi dokuz kez giyen Ederson'un güncel market değeri ise yirmi milyon euro. Galatasaray, Ederson transferi gerçekleşmezse Wolverhampton formasını giyen Jose Sa'ya yönelecek. otuz üç yaşındaki
Oğlum adamın sadece ayağı iyi, ayağı iyi. Siz hala anlamadınız mı Ederson'un olayını chat? Of chat futboldan anlamıyorlar ya.
Portekizli milli kaleci iki bin yirmi birden bu yana İngiliz ekibinin formasını giyiyor. Jose Sa geçen sezon Wolverhampton formasıyla otuz bir maça çıktı. Kalesinde elli bir gol gördü. yedi karşılaşmada ise gole geçit vermedi.
Orta sahaya alıyoruz.
Sözleşmesi de
He, o zaman iş değişir.
iki bin yirmi yedi yazında sona eriyor. Wolverhampton Jose Sa'ya yirmi milyon pound değer biçiyor.
Emin olmayın.
Galatasaray ise bu rakamı yüksek buldu.
Okan Buruk sağ bekte de oynatabilir.
Galatasaray, Osimhen'i bonservisiyle almak için Napoli ile görüşmelere devam ediyor. Ancak İtalyan ekibi transferin gerçekleşmesi için yetmiş beş milyon euroluk bonservis bedelinin tamamı için güvence istiyor. Napoli Başkanı De Laurentiis bu bedelin yaklaşık elli milyon euroluk kısmını peşin ödenmesini talep etti. Nijeryalı golcü de son olarak El Hilal'den gelen cazip teklifi reddetti. Oyuncunun önceliği Galatasaray'da kalmak ve kariyerine İstanbul'da devam etmek. Ancak Galatasaray'ın henüz Napoli'ye gerekli banka teminatlarını sunmaması süreci uzatıyor. Ayrıca Napoli başkanının sonraki satıştan yüzde yirmi pay talep etmesi işi zora soktu. Her ne kadar taraflar arasında temaslar sürse de görüşmeler beklenenden daha uzun sürmüş durumda. Ayrıca L'Equipe'in iddiasına göre Paris Saint-Germain sportif direktörü Luis
Bunu ne ara aldı bu amına koyayım ya? Bunu ne ara aldı oğlum?
Aldığı ilk maaşı buna yatırdı.
İlk maaşıyla gitti yeni forma mı aldı?
Evet.
İnanılmaz bir çocuk bu arada gerçekten ya. Çok değişik bir eleman ya. Gitmiş ilk maaşıyla yeni sezon forma almış kanka.
Campos, Victor Osimhen transferi için oyuncunun yakın çevresiyle iletişime geçti. Galatasaray'da Jackson Tchatchoua ismi yeniden gündeme geldi. Daha önce de Sarı Kırmızıların gündeminde olan yirmi üç yaşındaki sağ bekin tekrar takibi alındığı ifade edildi. İtalyan kulübüyle iki bin yirmi yediye kadar kontratı olan Kamerunlu futbolcunun teklife sıcak bakabileceği de söyleniyor. Geçtiğimiz sezon otuz yedi maçta
Bu Tchatchoua benim F M'de aldığım eleman değil mi lan?
forma giyen yirmi üç yaşındaki Kamerunlu sağ bek iki gol ve üç asist kaydetti. Morata'ya tanınan ek süre doldu. Oyuncu İstanbul'a kampa katılmak için geldi. İstanbul'a gelişinin yanlış okunmasını istemeyen yıldız golcü Galatasaray'dan bir kez daha transferine izin verilmesini istedi.
Abi siz bu adamı niye zorla getirdiniz, kampa soktunuz amına koyayım? Bu adam ben gideceğim diyor. Niye bırakmıyorsunuz bu adamı? Adamı zorla niye kampa getirdiniz ya?
Öte yandan Morata'nın Como'ya transferi meselesi. İspanyol futbolcunun maaşı için altı milyon euro ödeyen Galatasaray'ın Ocak ayına kadar kiralık
Sana ne? Kes lan. E ama Osimhen'i kampa çağırdıklarında laf ediyorsunuz. Ondan sonra De Laurentiis böyle. De Laurentiis şöyle. Adam da aynısını yapıyor. Sizin yaptığınızı yapıyor adam da.
sözleşmesi bulunan futbolcuyla olan sözleşmesini feshetmek için Como'dan altı milyon euro talep etti.
Aynı şey mi? Birebir aynı şey kanka.
Zenit'in yirmi yedi yaşındaki orta saha oyuncusu Wendel transfer piyasasının gözde isimlerinden biri haline geldi. Fenerbahçe menajerler aracılığıyla Brezilyalı futbolcuyla temasa geçti. Katar ekibi El Sadd yetenekli oyuncuyu kadrosuna katmak için harekete geçerken Türkiye'den Fenerbahçe'nin de Wendel'le görüşmeler yaptığı ortaya çıktı. Teklifin bir oyuncu
Kanka bak siz neyi anlamadınız biliyor musunuz? Adam sizle dalga geçmeye başladı artık. Adam oyalıyor sizi. Ya da bilmiyorum, sizin yöneticiler anlamıyor herhalde bunu. Yani adam ilk başta bir şey istiyordu. Onu bir şekilde verdiniz ve adam şimdi başka bir şey istiyor. Şimdi o başka bir şeyi de vereceksiniz. Adam sonra yine başka bir şey isteyecek. Yani Galatasaraylı yöneticilerin yapması gereken tek bir şey kaldı. Ya veri toplayacaksın abi hepsini, diyeceksin ki ya beyler böyle böyle bir durum var. Belli ki bu adam bizle dalga geçiyor. Ya ve olmayacak bu iş. Böyle olmayacak. Ne yapıp ne edip bu yetmiş beş milyon nakiti koyacağız masanın önüne. Bu Napoli'yi aradan çıkartıp biz direkt Osimhen'i çekeceğiz. Ama gerçi artık onu da yapamıyorsunuz değil mi? O kalktı mı o? on yetmiş beş. <laughs> O kalktı mı? Sana sormuyorlar ki, bir sorsalar. Oğlum bana gelseler de o kalkmadan önce ben hallet, hallettirirdim aslında. Ama işte ben var ya Galatasaray'a elliye çözerdim Osimhen'i.
takası ve nakit para kombinasyonuyla şekillenebileceği de konuşuluyor. Fenerbahçe, Ali Koç'un Rus kulüpleriyle olan iyi ilişkilerini kullanarak transferde avantaj sağlamayı da hedefliyor. Fenerbahçe, Leon Bailey transferi için Aston Villa'ya satın alma opsiyonu kiralama teklifi yaptı. İngiliz ekibi iki yıl daha sözleşmesi kalan futbolcu için en az otuz milyon euro talep ediyor. Fakat Bailey'nin zaman zaman yaşadığı sakatlık sorunlarını da göz önüne alan Fenerbahçe bu rakamlara çıkmayı düşünmüyor. yirmi yedi yaşındaki Jamaikalı futbolcu geçen sezon
Masadan kalkmayan kulüpler için geçerli değilmiş o. E abi verin alın o zaman yetmiş beş milyon euroyu. Daha neyin şeyini yapıyorsunuz ya? elliyi veren yetmiş beşi de versin abi. Verin alın yetmiş beşi ya. Verin alın abi.
otuz sekiz maça çıkarken iki gol attı, dört asist yaptı. Sky Sport Almanya'nın yaptığı habere göre Fenerbahçe Granit Xhaka transferi için devrede. Xhaka, Neom'un on milyon euro yıllık ücret teklifini kabul etti. Neom, Bayer Leverkusen'e
Bu dediğini Dursun duymasın bayılır.
yaklaşık sekiz milyon euroluk bir teklif yaptı. Alman ekibi on beş milyon euro istiyor. Fenerbahçe Xhaka'nın aklını çelip transferi bitirmeyi istiyor. Udinese İsmail Yüksek'i yakından takip ediyor. İtalyan kulübünün Alman teknik direktörü Costa, yirmi altı yaşındaki futbolcuyu kadrosuna görme taraftarı. Serie A ekibi ilerleyen günlerde Fenerbahçe yönetimiyle
otuz beş milyon euro.
Resmi temasa geçecek ve teklifini iletecek. Brezilya basınında çıkan habere göre Flamengo, Talisca'nın transferi için ilk temas sağladı. Teknik direktör Filipe Luis bu transferin bitmesini istiyor. Transferin önündeki en büyük engel ise Talisca'nın aldığı yüksek maaş. Bu durum Brezilya ekibini transferde zora sokuyor. Deportivo
Talisca da iyi kamp yedi ama ha, değil mi bizim Talisca? Nasıl yedi ama kampı? Amına koyayım.
Mundo'nun yaptığı habere göre Marco Asensio Fenerbahçe'den gelen yıllık dokuz milyon euroluk teklifi reddetti.
İçimde bir his Talisca gidecek.
İspanyol oyuncu Avrupa'nın üst düzey liglerinde oynamak istiyor. Asensio için Serie A takımları Milan ve Inter oyuncu için yakın
Geçen baktım story'e, evde FIFA atıyordu.
takipte. Fakat Yağız Sabuncuoğlu'nun bu konuyla alakalı yaptığı son haberde ise anlaşmanın tamamlandığı yönünde. İspanyol oyuncu şu anda tatilde. Tatili bittikten sonra Fenerbahçe'ye imza atacak. Fransız basınına göre Paris Saint-Germain genç stoper Yusuf Akçiçek'le yakından ilgileniyor. Fransız ekibi Skriniar ve Asensio transferinin bir parçası olarak Yusuf Akçiçek'i takasta kullanmak istiyor. Fenerbahçe'de geride kalan sezonda yirmi maçta süre bulan Yusuf iki kez de gol sevinci yaşadı. Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezonun devre arasında on bir buçuk milyon euro bonservis bedeliyle
Geldi bizim Bob Jim Carlos.
transfer ettiği Diego Carlos takımdan ayrılmaya yakın. Brezilyalı stopere Premier Lig'e yeni yükselen Burnley kiralık olarak talip olmuştu. otuz iki yaşındaki savunmacı İngiliz ekibine gitmeye de sıcak bakıyor. Transferin önümüzdeki haftalarda hareketleri kazanması da bekleniyor. Beşiktaş kanat transferi yapmak istiyor ve hedefteki isimlerden birisi de Wolverhampton formasını giyen Gonçalo Guedes. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu gelecek sezon Vitor Pereira'nın planları arasında yok. Portekizli futbolcu geçen sezonu Villarreal'de kiralık olarak tamamladı ve toplamda otuz üç maçta sahaya çıkarken beş gol attı, beş de asist kaydetti. Gazeteci Gökhan Dinç'in yaptığı habere göre İrfan Can Kahveci Beşiktaş'tan gelen teklifi kabul etti. Jose Mourinho'nun İrfan hakkındaki raporu bekleniyor. Mourinho'nun İrfan Can hakkında olumsuz bir geri dönüş bildirmesi halinde Beşiktaş'ın resmi girişimlere de başlaması bekleniyor. Ayrıca İrfan Can'ın da Beşiktaş'a transfer olmaya sıcak baktığı iddia edildi. otuz yaşındaki futbolcunun sözleşmesi de Haziran iki bin yirmi sekizde sona erecek. Beşiktaş bu transferi bitirmek istiyorsa bile elini cebine atmalı. Beşiktaş eski oyuncu
E tabi canım. otuz milyon euro.
Rıdvan Yılmaz'ı yeniden kadrosunda görmek istiyor. Yıldız futbolcunun kulübümle anlaşmanız durumunda benden yana hiçbir sıkıntı olmaz dediği de iddia edildi. Beşiktaş yönetimi eski oyuncusu için Rangers'a kiralama teklifi sundu. İskoç ekibi bu teklife olumlu cevap vermesi halinde yirmi dört yaşındaki sol bek yeniden siyah beyazlı formayı giyecek. Geçtiğimiz sezon Rangers formasıyla yirmi dokuz maça çıkan Rıdvan bu maçlarda iki asistlik skor katkısı sağladı. Beşiktaş, Arjantinli orta saha Milton Delgado için harekete geçti. Ancak Boca Juniors'la yapılan ilk görüşmelerde anlaşma sağlanamadı. Arjantin basınına göre bonuslar dahil beş nokta sekiz milyon euroluk bir teklif yapıldı. Ancak Boca bu teklifi yeterli bulmadı. Arjantin kaynaklarına göre kulüp genç oyuncunun transferi için Beşiktaş'tan yedi milyon euro talep ediyor. Beşiktaş'ın teklifini revize edip etmeyeceği ise henüz netlik kazanmadı.
Kocaelispor
on yedi yaşındaki Can Armando Güner Türkiye ve Arjantin'den milli takım daveti aldı. Babası Türk, annesi Alman, büyük annesi Arjantinli. Nasıl bir şey bu ya? Can Armando Güner. Armando. Ne diyorsun ya? Ya yüklen ya. O Twitter.
Svensson'u kadrosuna katmak istiyor. Kyle Walker-Peters'ın transferinden sonra Svensson'un takımda kalma şansı da kalmadı. Norveçli sağ bek kariyerine Türkiye'de devam etmek istiyor ve Kocaelispor'a imza atma şansı da yüksek.
Svensson Kocaeli'yi uçurur.
Monaco, Uğurcan Çakır için yeniden devreye girmiş durumda. Fransız ekibinin yirmi dokuz yaşındaki eldiven için bu hafta teklif yapması bekleniyor. Yurt dışı için kaptana sözü olan Başkan Ertuğrul Doğan, istedikleri düzeyde bir teklifin gelmesi halinde oyuncunun
Jrokez, Beşiktaş transferler sonrası sence şampiyonluğa aday mı? Abi kanat transferinden sonra bence aday olur. Net bir şekilde. Ama iyi bir kanat indirmesi lazım. E şu an her şey bir kanada bakıyor biliyor musun? Harbi diyorum sana yani.
gidişine de izin verecek. İddialara göre Monaco on beş milyon euro teklif yapacak. Fatih Tekke, İstanbulspor'dan tanıdığı Melih Kabasakal'ı kadrosuna katmak istiyor. Trabzonspor altyapısından yetişen ve şu anda Eyüpspor formasını giyen Melih Kabasakal'ın transfer teklifine de olumlu baktığı söyleniyor. Eyüpspor'da bir
Beşiktaş'ta defans yok. Ne demek defans yok?
yıl daha sözleşmesi bulunan Melih için düşük bir bonservis
Oğlum Tammy Abraham'ı aldılar ya.
bedeli de gündemde. Transfer sürecinin önümüzdeki günlerde netlik de kazanması bekleniyor. Böylece videomuzun sonuna geldik. Videomuzu buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı ve
Eyvallah abi.